Mahvolan kul ağlamaz ve dua etmez. Banliyö trenini kaçırıyor Erenköy'de. Bileti alıyor, hızlı hızlı giderken kapı açık yetişemiyor, ayağa kalkıyor, tren gidiyor. Sinirleri bozuluyor tabii Necip Fazıl'ın. Birisi de yakalamış o zayıf anında güzel bir giydireyim. Üstad demiş, kaçırdın mı? Kovdum gitti demiş. Öyle bir adam. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor Müslümanlıktan. Çok Müslümansın sen diye yargılıyorlar. Ömrü öyle geçti zaten. Ağır Ceza Reisi bir gün iyice kızmış. Bir daha seni karşımda görmeyeceğim deyince, hayırdır reis bey, emekli mi oluyorsunuz? Allah rızka kefil, imana değil. Bunu çok iyi anlamak lazım. İnsanlar teklif edileni ihmal ettiler, tekeffül edilenin peşine düştüler. Böylece dünyalarını da ahiretlerini de mahvettiler. Evlat annenin eseridir. Baba problem olmasın yeter. Babalar, baba olacaklar. Şunu unutmayın. Evladınıza yapacağınız en büyük iyilik. Evvela ona güzel bir anne seçmek en mühimmi. Yani yuvanızı kurarken kendine eş değil, çocuğuna anne seçiyorsun. Dikkat et. Sorumluluğu ağır. Evlilik hayatı boyunca da çocuğuna yapacağın en büyük iyilik anasına iyi davranmaktır. Sana düşen bu. Anasına iyi davran. Geç gerisini. Boynunu bükmek, daha çok dua ettirmek sebebiyle hastalık başlı başına bir nimet. Hastalıkta şifa var buyurdu büyüklerimiz. Biz onun duasına muhtacız. O bizi ihmal etmesin. Allah kuluna zulmetmez. Acı gibi görünen şeyler haddi zatında çok tatlı, çok büyük, lezzetli nimetlerin ambalajıdır. Tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak kolaylıklar versin. Hasta olan ölmez, vakti yeten ölür, eceli gelen ölür. Çok sağlıklı insanı biz defnettik. <laughs> Yani ilgisi yok yani onun.
Ya.
Ecel başka bir şey, hastalık başka bir şey. Bu bir imtihandır. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Dert ve belanın çokluğu Affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil. Seven kıskanır. Başkasına gönül vermesin diye ona ızdıraplar tattırılır. Çok sevilene çok dert gelir. Cenab-ı Hak sevdiği kullarına genellikle, başta peygamberler olmak üzere çok dert bela verdi. Hikmeti hüda, hep ağladılar. Dertler çektiler. İllet, kıllet, zillet, ya fakirlik, ya hastalık, ya itilip kakılma, ya evlat kaybı, ne acılarla imtihan edildiler. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil. Seven kıskanır. Başkasına gönül vermesin diye ona ızdıraplar tattırılır. Çok sevilene çok dert gelir. Allah'a kul olmayan kuluna kul olur. Hatta Allah'a kul olmayan en pespaye varlıkların maskarası haline gelir. Sürünür, haysiyetini kaybeder. İzzeti muhafaza etmenin bir tek yolu vardır. Allah'ın kulu olduğunu hatırlayarak ihtiyacını yalnız ve yalnız ona arz etmek. Ölüm urganda da var, yorganda da var. Hastalıkla da doğrudan ilgili değil. Ecel başka bir kurala tabi. Ecel geldiği zaman insan bir dakika öne veya sona alamaz, elinden kul yapar. Hatalarımızı görmemizi sağlarsa zarar değil, kârdır. Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez, her mihnete ahir bulunur, her gama payan demişti Ziya Paşa. Her sıkıntının bir sonu vardır, kalıcı değildir. Kara gün kararıp kalmaz. Bu dünyanın hiçbir halinde sükun yoktur. Her hali geçicidir. Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez. Adam hastadır fakat refakatçisi vefat eder, hasta şifa bulur, eve döner bakarsınız. Kimin ecelinin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Herkes ölecek yaştadır. Ölüm bir sürpriz değil, yeni ortaya çıkmış bir şey değil. Biz doğduğumuz gün ölüm haberini aldık. Bu dünyaya ölmeye geldik. Bu hayat fani, geçici ve bizim asıl hayatımız ebedi ahiret hayatıdır. Ama burada imtihan olunuruz. Çeşitli şekillerde, çeşitli sebeplerle imtihan olunuruz. Rabbimiz bizi imtihan eder. İnşallah kazananlardan oluruz. Bugünlerde gelip geçecektir. Hatta unutup gideceğiz. Hatırlatmakta bile müşkülat çekeceğiz. Geçen sıkıntılı günleri hatırlayın. En son İstanbul'da depremi konuşuyorduk. Bugün gündemde bile değil. Kimseyi ağlatma ki sen de gülebilesin. Başkasının felaketi üzerine saadet bina edemezsin. İnsanların saadetine gayret et, onları üzmemeye çalış. Hiç kimseyi ağlatma ki sen de gülebilesin. Ve şunu sakın unutma, bir iyilik yaparsan hiç merak etme, muhakkak karşına çıkar, hem de en azından 1'e 10 olarak. Bir fenalık yaptığın zaman da emin ol ki Karşına çıkar. Ayağını çeler o taş bir gün. Fakat orada fark birebirdir. Çünkü Allah kuluna ya adaletle muamele eder ya ihsanla. Asla zulmetmez. Allah kuluna zulmetmez. Tavus kuşu kanatlarını açtığı zaman emsalsiz bir güzellik sergiler. İnsanın başı döner. Hakikaten çok güzeldir. Ama nedir? O güzelliği başkaları seyreder hayran hayran. O tavus başını eğer, çirkin olan bir ayakları vardır, gözü oradadır. Süsüne bakma, renk renk kanatlarına başkası baksın bakacaksa sen kusuruna bak. Bak ayine-i ibrete, noksanını seyret. Necip Fazıl merhumun hocasının hocasının hocasından bir söz nakledeyim. Talebe tavus kuşu gibi olmalı buyuruyor. Talebe tavus kuşu gibi olmalı. Güzel kanatlarına başkası baksın, o kirli ayaklarına bakmalı diyor. <laughs> Maksuma kanaat. O beyti atlamayalım şimdi. Ben bunu söylemeden geçmeyeceğim arkadaş. Rızkı maksum diyeceğim, çıkacak şimdi inşallah. Allah verdi ben verdim, Allah verdi ben verdim, yarışılır mı kazandı dedi.
Aa, çok güzel.
Yani sen iyilik yapınca karşılığında o iyilik yapar sana. Yaptığı iyiliği artırır, daha çok iyilik yapar. Şuna dikkat lazım. Birine iyilik yaparken niçin yapıyorsun? O kişi için değil, o kişinin kara gözü kara kaşı için değil. Allah'ın kuludur, sahibinin hatırına. Bu iyilik yaygınlaştıkça, arttıkça etrafa da yayılır ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, ihsanını celbeder. En lezzetli yemekleri ye oğlum dedi Lokman Hakim oğluna. Efendim masraflı nasıl yapayım? Acıkınca, iyice acıkınca yersen en lezzetli yemeği yemiş olursun dedi.
Ya.
En rahat evde yat dedi. Efendim nasıl yapayım ben o kadar evi satın alamam filan. Kimsenin malında gözün olmazsa dedi, evin çok rahat olur dedi. En geniş ortamda huzurlu yaşa dedi. Efendim nasıl yapayım bu fakirlikle dedi. Kimsenin malında gözün olmazsa, yorulup da yatarsan, iyice yorulup uykuyu hak edip de yatarsan rahat yatarsın. Kimsenin malına göz koymazsan huzurlu yaşarsın. Üç alameti vardır velinin. Biri odur ki dinleyenler sözüne kail olur. Yani ikna edicidir. Onu dinlediğiniz zaman kalbe tesir eder. Süslü konuşmaz ama kalbinize işler. İki, sözüyle amildir. Dedi, yani sadece teorik olarak söylemez. Cömert ol diyorsa kendisi çok cömerttir. Allah'tan kork diyorsa kendisi çok korkuyordur. Biri de görenin gönlü ona meyleder.
Çünkü Allah sevdiği kulunu insanların da sevmesini sağlar. Hanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tai. İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim sizi irşad eden sarhoş bir kadın mı dedi yani? Ondan mı aldınız dersi? Sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhaneden bana ne? Şarkısından bana ne? Sözlere dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Ey yavrum, dünyadan soğudum dedi. Dünyadan soğudum. Peki kalbi dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar.